İkinci sınıf bölme işlemi turnuvasına hoş geldiniz. Evet çocuklar, size şimdi bölmeler soracağım. Siz de cevapları vereceksiniz.
Evet.
Başlıyoruz. 12'yi 2'ye böldük.
5, 6,
6. 15'i 3'e böldük.
25,
5. 40'ı 4'e böldük.
10,
10. 50'yi 10'a böldük.
5,
5. 120'yi 10'a böldük.
12,
12. 200'ü 10'a böldük.
20, 20,
20. 50'yi 5'e böldük.
5, 10, 10,
10. Selin. 20'yi 5'e böldük.
4,
4. 30'u 6'ya böldük.
5,
5. 40'ı 5'e böldük.
10, 4,
40'ın içine 5.
9, 8, 8,
8 Selin. Evet. 60'ı 10'a böldük.
6.
Zeynep. Zeynep şampiyon. Tebrik ederim.